Arkadaşlar birlikte ev vlog çekiyoruz. Evet, başlayalım. Kapımız. Burası kiler. Kapıdan çıktık, hop hop ayakkabılık. Babamın şey anahtarı. Bu da benim tekerlekli ayakkabımın şeyleri, malzemeleri. Arkadaşlar ee, ondan sonra böyle ayakkabılık. Bu benim tekerli ayakkabım. Yani bakın göstereyim. Tekerlekli. Mutfağımız. Mutfağın içinde balkon. Göstereyim. Böyle. Mutfaktan çıkıyoruz. Böyle. Salon. Arkadaşlar bakın. Şu koltuğumuzun kenarı var ya, o böyle arka yapınca açılıyor. Göstereyim inanmıyorsanız. Yani bizim ev o kadar da şey değil yani, bizim ev saraydır. Bakın şimdi. Bakın. İzleyin. Bakın açılıyor. Hop. Açıldı. Kapandı. Burası da açılıyor tabii ki de. Bakın burası da açıldı. Böyle. Ee, arkadaşlar bakın. Şurada bir tane daha. Onunki de aynısı. Böyle bir salon. Salondan çıkıyoruz. Benim odam. Biraz daha kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Benim de size eşlik etsin. Gel bakalım aşkım. Oh. Bismillah. Arkadaşlar şunun tatlılığına bakar mısınız? Evet hadi. Bu da benim kucağıma dursun böyle. Benim odamdan çıktık. Şöyle açıyoruz lambasını. Şöyle bir banyo. Bu da küçük banyo bakın. Görünüyor mu bilmiyorum.
Bu banyodan çıktık. Ondan sonra şöyle normal banyo. Küvetli bir banyo. Ay. Ah, ne oldu? Ha. Bakın oturaklı bir banyo. Banyodan çıktık. Annemin odası. Sonra burası da arkada. Videomuzun da sonuna geldik. Ve videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tintine basmayı ve like tintine basmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.